Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bahtına özellikle Karadeniz bölgesine ait olduğu düşünülen ama diğer bölgelerde de sıkça yapılan, her türlüsü yapılan dible tarifi hazırladım. Fasulye diblesi yapıyorum. Öncelikle fasulyelerimin sap ve baş kısımlarını ayırdım. Dilerseniz bu şekilde tek tek olacak şekilde küçük küçük doğrayabilirsiniz ya da birkaç tanesini demet yapıp bu şekilde daha kolay olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Büyüklüğü tamamen size kalmış ama ben kolay pişmesi için bu şekilde ufak ufak doğradım. Bahçeden topladığımız için ne kadar olduğunu bilmiyorum ama yaklaşık bir kilo kadar fasulye var elimde. iki adet orta boy soğan ve iki diş de sarımsak kullanacağım yemeğimde. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Ayrı ayrı doğruyorum çünkü farklı zamanlarda pişireceğim. Tencereme yarım çay bardağından biraz eksik zeytinyağı alıyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. Bu aşamada sarımsakları eklememekten yanayım ben. Çünkü yanabiliyor soğanların içerisinde. Birazcık soğanlar kavrulduktan sonra sarımsakları da ilave edeceğim. Soğanları da tamamen öldürmenize gerek yok. Çünkü kavurma işlemine devam edeceğiz. Bu şekilde hafifçe pembeleşince sarımsakları üzerine ilave ediyorum. bir iki tur daha sarımsakların kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuruyorum. Bekletmeden üzerine doğramış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Bu ilk aşamada fasulyeleri iyice karıştırıyorum. Her tarafına zeytinyağın ve kavurmuş olduğumuz soğanların temas etmesini sağlıyorum. Bu yemeği yaparken su kullanmayacağız. Tamamen sebzemiz kendi suyuyla pişecek. O yüzden çok fazla karıştırma işlemi yapmayacağız. En fazla dört beş kere karıştıracağız. Bu şekilde fasulyelerimi ilk karıştırmadan sonra kapağını kapattım ve birazcık olsun yumuşaması için pişirdim. Tekrar karıştırıyorum. Henüz fasulyeler tamamen yumuşamadığı için rahatlıkla karıştırabiliriz ve alt üst ettiğimiz zaman da her yerinin eşit pişmesini sağlamış oluruz. Bu arada orta büyüklükteki ocakta kısık ateşte pişiriyorum yemeğimi. Kesinlikle harlı ateşte pişirmemenizi tavsiye ederim. Yoksa bir tarafı çok çabuk yanacak, diğer tarafı çiğ kalacaktır fasulyelerin. Küçük bir püf noktası vermek istiyorum.
Fasulyeler birazcık yumuşamaya başlayınca üzerine bir tatlı kaşığı kadar salça ilave ettim ve salçanın fasulyelerin her tarafına gelebilmesi için iyice karıştırdım. Bu eklediğimiz azıcık salça koruyucu görevi görecek ve fasulyelerimizin kesinlikle dağılmadan pişmesini sağlayacak. Yaklaşık bir on dakika sonra yemeğimi tekrar kontrol ediyorum. Bakın hiçbir şekilde fasulyelerimiz pişmiş olmasına rağmen dağılmıyor. Hiç su eklemedik ama sebzemiz kendi suyunu saldığı için çok güzel bir şekilde pişti. Bu aşamadan sonra tuzunu ve baharatlarını ilave ediyorum. Yeteri kadar tuz, zeytinyağlıların olmazsa olmazı bir çay kaşığı kadar şeker, çay kaşığının ucuyla birazcık karabiber ve kırmızı biber ilave ettim. dört tane orta boy domatesi rendeledim ve suyunu ilave ediyorum. Eğer susuz bir domates kullanacaksanız beş tane de kullanabilirsiniz. Yine dört yemek kaşığı olacak kadar da önceden yıkamış olduğum pirinci ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada da yine herhangi bir su ilavesi yapmayacağız. Tamamen sebzemizin ve domatesin suyuyla pirinçleri pişmeye bırakıyoruz. Bir kere de kontrol etmek için kapağını açıyorum ve tekrar hafifçe alt üst ediyorum. Nazik bir şekilde sebzelerimi ve pirinçlerimi kırmamaya dikkat ederek bir kere daha karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapatacağım. Tamamen suyunu çekene kadar yemeğimi ocakta tutacağım. Daha sonrasında ise demlenmesi ve ılıması için kapağı kapalı olarak yemeğimi yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Yemeğim dinlendi, iyice kıvam aldı. Ben de sizlerle son halini paylaşmak istiyorum. Şu şekilde kıvamını yakından göstereyim. Sebzelerim kesinlikle ezilmeden, dağılmadan pişti. Pirinçlerimse lapa olmadan veya çiğ kalmadan çok güzel bir şekilde tane tane pişti. Eğer dediğim gibi domatesleriniz çok sulu değilse çok az miktar sıcak su ekleyebilirsiniz. Böyle birkaç yemek kaşığı kadar eklerseniz yeterli olacaktır. Yemeğimi ben buz gibi cacık eşliğinde servis ettim. Siz dilerseniz ayran, yoğurt veya yanına yakıştırdığınız herhangi bir şeyle servis edebilirsiniz. Bu şekilde fasulye diblemiz hazır olmuş oldu. Umarım tarifimden ve videomdan memnun kalmışsınızdır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.